İsa Rütbesi. Kapalı kutulardan mis gibi açılıyor çarşafları sevinç seslerinin. Biz bir yana artık, hüznün tırnakları bir yana. Geçirip duramayacak korku taşlarını başımıza. Ruhumuza takılan teller koptu. İniyoruz acılarımızın yamaçlarından. Omuzlarımızda birer İsa rütbesi. Biz ey ruhun yerlileri, ezilmiş çilekler, ıslak tütünler, yaralı karpuzlar. Yüce soruların kancasına takılanlar. Bir işçinin yorgun iş çıkışları yaktığı sigaralar. Biz bir meleğin son gününe ağlayanlar. Örmeye başlayın sevinci yakalarınıza. Yılgılardan yana çolağız, artık elimiz ulaşmaz. Serin suların cereni çıkar karşımıza. Ardı sıra gideriz evsiz uykularla. Güzelliğin ve gerçekliğin yanında kurun barikatları. Yumruklarımız ikrar ediyor. Şiirimiz riyakar duvarların üstüne patlamıştır. Koyu koyu kanlarla yazılmıştır adımız Allah'tan yana. Kaygıdan emekliyiz. Dilimizde ilahiler, neşideler, zikirler. İniyoruz acılarımızın yamaçlarından. Omuzlarımızda birer İsa rütbesi. Peygamberler bile kıskanıyor. Cennetten milyarlarca metrekare ayrılmış hissemize.